Evet sayın seyirciler. Yayınımızı izliyorsanız
Kapatayım, şunu kapatayım. Ya işte.
beğenip abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Kameramız bozuk olduğu için kamerasız yayın yapıyoruz.
Yok galiba.
O yüzden kusura bakmayın.
Ben de açtım yayın. Ya hak getir hadi bakayım.
Haydi bakayım başlatın bir görev.
Oğlum fazla küfür etmeyin ya.
O sıra ben de bir kahve içeyim.
Babanın günahları. Oo bak 3 tane girişimiz var. Giriş noktası.
Ben o sıra şeyi değiştireceğim, dürbünümü.
Çatı üstünden giriş yapabiliriz. Asansörden veya balkondan. Hangisini seçelim?
Nereden girebiliyor?
Asansör bence daha şeydir.
Çatı üstü, asansör ve balkon.
Action.
Atı üstü de sarabilir.
Bunu yapayım ya.
O zaman çatı üstü mü yapıyoruz?
Sana kalmış.
Ya çatı üstü de olur, şey de olur yani. Bir şey fark etmez.
Tamam. Çatı üstü bastım abi. Briefing'i okuyayım mı?
Oku canım.
Okuyorum.
Okuyacağım. Ha bunun dürbününe ben bir bakayım.
All right, listen up.
<clears throat> Pekala. Dinleyin. 03.30 sularında Clement Otel'de olası bir durumla ilgili ihbar aldık. İhbarlara göre Fremont ailesi bu otele sığınmış. Evet. Dünkü silahlı saldırgan, saldırıya karışan yani politikacıyla aynı Fremontlar. Kaynak güvenilir mi? Sevk operatörü otelin güvenliğiyle konuşmuş. Otelin güvenliği de Fremontların çocuklarından biri aracılığıyla durumdan haberdar olmuş. Güvenliği durumdan ilk haberdar eden kişi Michael Fremont, 20 yaşında, dışarıdaymış. Otele geri dönerken silahlı şüphelilerin dışarıdaki yangın çıkışından binaya girmeye çalıştığını görmüş. Kaç şüpheli olduğunu bilmiyor. Önde gelen bir politikacının ailesinin öldürülmesi departmanı ne duruma sokar anlatmama gerek bile yoktur herhalde.
Güvenliğe giriş ve çıkışları kapatma talimatı verdik. Koridorları da kameradan izliyoruz ancak teras suite'ini izleyemiyoruz. Binanın planlarını bize gönderecekler ama planlar zamanında gelmezse körlemesine girmek zorundayız. Zaman çok önemli. Suite'de 6 aile üyesinin olduğunu biliyoruz. Ayrıca yanlarında birkaç özel güvenlik görevlisi var. Zayiat vermeden aileyi oradan çıkarmamız lazım. Öldürme yetkisiyle giriyoruz. Bu vakayı elimize yüzümüze bulaştıramayız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı merkez tamam.
Anlaşıldı komutanım.
Binaya nasıl giriyoruz efendim? İki şekilde gireceğiz. Yarınız şüphelilerin girişini takip edip yangın çıkışını kullanacak. Yukarı çıkın, girin, dışarı çıkın. Geri kalanınız içerideki merdiveni kullanacak. Yolu açın, sivilleri lobiye götürün. Aile üyelerini çıkarmak için derhal çatı suite'inde olmanızı istiyorum. Zanlıları gösteriyorum. Zanlıların fotoğrafı yok.
Zanlıda soru işareti var.
Aynen. Rogue Secret Service Agent'mış. Görevimiz kaosa düzen getir, tüm sivilleri kurtar.
Let's go.
Güzel.
Yani herkese herkese kurşun yağdırabilirim.
O zaman ama önceliğimiz tabii ki
Aynen öyle.
Öldürmek.
şiddete, hayır, şiddete başvurmamak. Elimizden geldiği kadar başvurmamak.
Şiddete başvurmak anladım onu komutanım. Bende hafif sağırlık var.
Oğlum sen sağlık raporunu almadın mı lan? Sen sağlık raporunu bir getir merkeze döndüğümüzde.
Ya komutanım biz onu mahalledeki sağlık ocağından çözdük.
Sen merkeze döndüğümüzde sağlık raporunu bir getir bana.
Kulağıma iyi işliyor ya.
Bir gözden geçirelim onu.
Hep senin yüzünden.
Ben sistemden bakarım.
Kulağımın
<chuckles>
dibinde keleşle sıktığın için hafif sağlık var. Yoksa bir
Şimdi gençler biliyorsunuz ki bu oyunda ben eş dost vurabiliyorum.
üstüme
Gözüm karışıyor.
Evet şimdi gençler.
Yolum
komutanım bunun da raporunu getirelim. Bunun da gözü görmüyor.
Tamam, odaklanalım. Çatı katındayız.
Bak sana.
Çatı suite'ine giriş yapacağız. Şurada merdivenden iniyoruz.
Hı hı. Tamam. Çok fazla yan yana durmayalım. Bence içeri falan girdiğimizde dağılalım.
Sessiz camlara dikkat. Aynen. Sessiz bir şekilde inelim abi. Shift'le.
Tabii.
Duymasınlar bizi. Bu arada öldürme emri dediğimiz
Evet.
öldürme emri şüpheliler için geçerli. Politikacılar için değil.
Öyle can. Kurtarmaya geldiğimiz adam vuracak halimiz yok.
Tamam, kapı var abi. Kamerayla bakabilir miyiz lütfen?
Bir saniye.
Sesler geliyor içeriden.
Koçbaşı.
Geliyor. Geldim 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 geldim.
Bir kapı altına baksaydı iyiydi komutanım.
Sen de hazır al.
Kanka tam karşıda silahlı bir adam var.
Tamam komutanım,
Tam karşıda
Sola sola
bir şey sorabilir miyim?
mı?
Bir şey sorabilir miyim?
sola doğru gidiyor.
Bir şey sorabilir miyim komutanım? Çok hızlı.
Buyurun.
Önden ben dalabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Tamam koçbaşı. Aç kapıyı dal abi. Flashbang atacağım ona göre.
O zaman tekmeleyeceğim.
Kanka sola
Koçbaşı.
Çünkü çok uzun sürüyor.
sola doğru gidiyordu. Sola doğru gidiyordu. Bak o kapıdan içeri girdi.
Vur.
Tamam. Flashbang var elimde ona göre.
Bekle.
Tamam yavaş ilerleyelim abi. Solda açık kapı var.
Aynen oradan içeri girdi.
Tam göm oradan işte.
Peek atıyorum. Adam var.
Nereye attın ya?
You goddamn motherfucker.
Sağ taraf tutalım. Vurma. Sağ tarafta. Sağda. Sağda adam var.
Solda da var. Abi birbirimizi engelliyoruz ha, farkında değiliz.
Galiba öldü komutan.
Sağ tarafta abi. Sağ tarafa dikkat et.
Tamam.
Sağda yok. Aa, sola kaçtı şurada.
TOC. We have one civilian down.
Sol koridora kaçtı. Yanlış info veriyorsunuz.
Abi bir sakin olalım.
Solda mı sağda mı?
Aynen. Yanlış info vermeyelim birbirimize.
Sağda açık kapı var ama kimseyi göremedim orada.
Tamam şu odayı bir temizleyelim mi önce?
Diğeri de... Aa dur dur, çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Tamam indi galiba.
Ultim vardı.
Şu odayı bir temizleyelim. Tüm sivilleri kurtar.
İnmedi inmedi inmedi, dur. Galiba indi.
Şu odayı bir temizleyelim.
Hangisini?
Şurayı.
Bunu mu?
He.
Tamam.
Raporlamayı unutmayın.
Entry team to TOC. Suspect is deceased. Requesting Thames.
This is TOC. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Kusura bakmayın hemen adapte olamadım da.
Yok. Şuradaki kapıya bakabilir misin?
Geliyorum geliyorum.
Suspect is down. Requesting Thames.
TOC to entry team.
Hangi kapı?
Roger, entry team.
Çok büyük abi burası.
Bu arkamdaki.
Notifying medical.
Ha bu.
Şurada mı?
Burası koridora açılıyor.
Aynen.
Hiç bakmaya gerek yok.
Aynen öyle. Koridor.
Şuradan devam edelim abi. Burası da yine koridora gidiyor.
Oraya birisi kaçmıştı.
Raporladık mı?
Dikkat et. Bak o koridorun sonundan sola birisi kaçtı.
Sağ temiz. Sol temiz. Sağda koridor var. Temiz. Bayağı kapı var burada abi. Kamerayla bakalım.
Tamam geliyorum.
Kapı var.
Geliyorum. Ara ara duraksıyorum. Biliyorsun kız arkadaş meselesi.
Sıkıntı yok.
Oğlum ne oluyor
Oy!
Ne oluyor la?
ya?
Ben atmadım onu.
Ben mi attım? Yo 5'e bastım ben.
Milan sanki sen attın ama neyse.
Kör oldum ya.
Yok oğlum, benimki 3'te duruyor halen.
Bir şey demeyeyim.
Kanka bu odada kimse yok. Boş bir oda.
Tamam. Basalım abi. O da şey, kapı var solda.
Sağa dikkat et. Oo, bu adam var, adam var. Bana geldi.
You god damn motherfucker.
Tamam, birini vurdum. Güzel vurdum da beni de iyi vurdu.
Güzel.
Öbürü nerede? Sağdaki kapıda mı? Aa aa aa.
Lan arkadan geldi.
Sakın basılmadı ya.
Ne bir şarjör soktum.
TOC. We have a dead suspect here.
Ben şu ilerideki adamı raporlamaya gidiyorum.
TOC reporting. Copy that, entry team.
Tamam, ben buradakini raporladım.
Notifying morgue.
İyi headshot attım da.
TOC reporting.
Keşke bunlara fener taksaydık ya.
Roger that. Continue with your mission.
Night Vision yok mu sende?
Ha.
Ne miydi? He varmış lan. Özür.
Yere. Yine.
Ses geliyor abi.
Civilian is standing by for trailer.
Nereden gideceğiz?
This is TOC.
Şuradaki kapıdan gideyim
Tam burası
Copy that.
bakayım mı?
temiz mi?
Trailers incoming.
Şu kapıya bakıyorum ben.
Burası geldiğimiz yer.
Burası geldiğimiz yer mi?
Yani şuradan devam edelim abi. Sağa doğru. Sağ tarafta arkada yer var. Orayı temizlememiştik. Şu sol tarafta oda var. Sol tarafa yine bir kapı açılıyor.
İlerle.
Lan!
Oh.
Oğlum ya.
Nerede nerede nerede?
Sağ tarafta. İndim. İndirdi beni.
Oh!
Oğlum ne taraftasınız?
Oğlum o adam ne biçim silah kullanıyor lan? Beni de indirdi. Adam direkt HS attı lan bana.
Ne taraftan gittiniz?
<laughs>
Oğlum
Burada sol yap.
ya ne oğlum burası ceset malikanesi. Buradan sol muydu?
Şu ilerideki kapı var ya.
Öyle bir yere girdim.
Ha, orası değildi galiba.
Şu.
Az bir tane gerideki kapı. Ha, o koridor yok.
Bir geri şunu.
Ha, aynen. İleride sağdaki kapı.
İlerle iki sağ yapacaksın. Orada bir oda daha var sağda.
Hem sağda var hem solda. Sağ taraftan vurdu bizi. Direkt sağında.
Ananı avradını.
TOC to element.
Vay
Sis atayım dedim onu da sisliyorum.
Report to TOC for debrief.
Flash atayım dedim beceremedim.
Bende flash silahı var. Oraya onunla giriş yapacağız demek.
Abi ayrı kaldık birbirimizden bak.
Aynen. Bir de yanlış infolar verdik birbirimize.
Evet, evet.
Çıkmayın abi. Tekrar açtım.
Hı hı.
Yok bir şey tıklamadım mı? Tıkladım mı yoksa?
Boateng.
TOC reporting. Entry team. The hostages are nearby.
Boateng yayınımıza girdi.
Suspects are armed and have made it clear they'll kill them if provoked.
Diyor ki ben ne zaman girsem ekip yok. Maç bile bulmuyor oyun ya.
Proceed with extreme caution.
Yer varsa gelebilirim.
Yer varsa gelebilirim. Güzel teklif.
Bir kişilik daha yerimiz var aynen. Davet atabiliriz Boateng Bey'e. Steam üzerinden beni eklersen oyuna sokabilirim seni Boateng.
Aynen beni de izleyen birkaç var.
Bu eli bir oynayalım.
Allah razı olsun ondan.
Aynen.
Bu elden sonra alırız onu.
Şu görevden sonra seni alalım oyuna. Bu arada takip edersen de seviniriz. Destek olursan.
Aşık Veysel hadi bakayım.
Eyvallah Boateng.
Telefon.
Takip ettiğin için teşekkürler.
Ayak girişim takayım ben ya. Yoksa göremiyorum.
Bir dur ya. Sanki ben hızlı yürümeyi bilmiyorum.
Tamam, buraya kadar sıkıntı yok abi.
Tamam. Yavuz kapı altı.
Koçbaşı sen direkt, gerek yok. Sen direkt al.
Direkt alayım mı?
Aynen, burayı biliyoruz zaten. Şimdi flashbang atacağım.
3, 2, 1.
Dal dal dal. Sağ tarafa dikkat. Sol tarafa dikkat.
Ben sola bakıyorum.
O. İkisi de indi.
Güzel. Flashbang'e reload atıyorum.
Bak, sağ temiz. Ben burada birini indirdim.
Aa, sağdan ses geliyor.
Şey rehine olabilir.
Sağ tarafta da adam var.
Yavuz benimle gel.
Soldan benle gel değil abi. Hepimiz aynı yere gidelim.
Aynen.
Drop to your knees.
TOC copies all.
Put your hands up!
Proceed with your mission.
Where's the other one? Entry team to TOC.
Gireceğim mi?
Civilian is dead.
TOC to entry.
Görsem adamı girdi. Allah Allah. İki kişi var.
Roger that, entry team. Tag
Flash atın, flash
Flashbang
'em and keep
atın.
atacağım.
moving.
Aa gel gel.
Lan!
God damn motherfucker.
Kanamam var.
Element to TOC. Suspect is deceased.
Ne kadar işe yaradınız ya.
Aa flash attım yanlışlıkla. Nasıl oldu o ya?
Aa! Lan!
Oy gözüm.
Senin gözün ben bacağımda şey oldu.
Raporlamayı unutmayın abi. Yine ses geliyor içeriden ona göre. Flash'ı aldım elime.
Down on your goddamn knees now!
Silahları raporluyorum. Bayağı da destek oldunuz ha valla.
Gir. Gir. Sivil var.
Geliyorum.
Sağ taraf temiz. Tıklıyorum.
Stay calm.
Soldan gidiyorum ben de diyeceğim de. Aynı yer.
My shoulder! Lead to TOC.
Tamam, bunu tutukladık.
Civilian cuffed and prepped for evac.
TOC reporting.
Ha burada bir silah daha olması lazım ya.
Copy. Move on.
Nerede o? Baga mı girdi?
Steam ismimi görüyor musun Boateng?
Abi kapı altına baksana Yavuz.
Ya. Boş kimse yok ama şey bir alt kat görünüyor. Balkon gibi bir yer yani.
Önce şu arka tarafa mı baksaydık? Şu öbür önceden gittiğimiz yer.
Şurada da kapı var. Burada da kapı var.
Aynen. Oradan alt kata iniyorsak gitmeyelim Yavuz.
Zaten tam şey açamıyorum
Aynen.
Önce burayı bir
zaten. İki bacağımdan da kurşun yemişim.
Get down now! Hands on your head! Down and keep your hands up!
Temiz. Sağ tarafta gardırop var. Temiz. Şurada bir kapı var.
Solda kapı var.
Police, hands up! Put your hands up!
Banyo. Temiz.
Tamam devam.
Sağdan gidiyorum ben.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi Milan? Şu yayında şu iki adam vurdurmanın güzel
Bir saniye.
Adam var, adam var, adam
olması lazım.
Bir saniye.
var, adam var.
İndirdin mi yoksa? Neredeydi?
Tam koridorda solda. Tam solda.
Bir dakika.
Lan.
Burada adam yok. Kaçmış.
Vardı, vardı kaç demek.
Bir saniye beni bekleyin.
Neredesin?
Steam ismim 3072 Adana, Fatsa, Rize, İstanbul.
Adam var galiba.
Hatta chat'e yazayım bir saniye.
Yok adam yokmuş lan.
Bir alt kata inme Yavuz, bir bekle.
Yok, baktım sadece.
Tam şuraya doğru ilerleyelim.
Milan'ı bekliyoruz.
Allah. Orada durma işte. Orada durursan keklik gibi avlanır.
Ya olasın beni abla.
Geliyorum gençler.
Dahakine lazerli bir şey takmam lazım ya.
Tam yavaştan çıkıyorum. Sağa baka baka.
Tamam.
Solumda kapı var. Kapı açık mı?
Ben arkayı tutuyorum abi.
Kapı açık. Büyük ihtimalle bu göt bu odada.
Ben arkadan geleyim. Benim bacaklar tutmuyor, kollar tutmuyor.
Tamam.
Sivil var önümde. Kapıdan içeri girdim mi?
Flash'ı alayım mı elime?
Dikkat et.
Bir bekle.
Çünkü burada birisi vardı.
Dur reload atayım.
Flash atsana içeri dalalım.
Hangi içeri? İleri mi?
At giriyor. İleri at işte ya. Girdim.
Hands up! Do it now!
Dal.
Put your hands up!
İleri dal. İleri ileri.
Sağ temiz. Sağ tarafa bakayım dedim. Tamam sağ temiz.
Amına koyayım, gözlerim kör oldu.
Hands on your head! Move!
Tamam, sivil var
O şu kapının altında.
Get on the ground now!
burada. Tutukluyorum bunu. Buradaki ölüleri de raporlayalım abi.
Tam buradakileri tam, aynen.
TOC. One suspect down. Entry team to TOC. Civilian good to go for evac.
TOC to entry team.
Tamam, görev bitsin ben eklerim seni.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Zaten.
Öbür hıyarın silahı nerede ya?
Bu adam yaşıyor mu lan hala?
Bu yaşıyor mu? Dur bakayım. Bakayım. Artık yaşamıyor.
Sen ne cani bir adam.
Oğlum sesler geliyor lan bir yerden.
Oda falan mı var?
Keep your hands up!
Hani Yavuz ihtimal bırakmayacaksın. İşini her zaman garantiye alacaksın. Abi ileride
Şurası
Sağ
odalar var.
temiz mi? Değil. Oda var burada.
O şey hol
Alayım mı?
Flash'ı aldım elime.
gibi bir yere çıkıyor. Alt kata giden merdivenlerin balkonu gibi.
Dal. Ha. Lan!
Adam var, adam var. Nerede lan?
Karşıda.
İyi ölmüyor lan bu.
Sağda, sağda, yok sağda.
Tamam gitti gitti.
Hangi sağda oğlum?
Gene bizi vuracak arkadaş ya.
<laughs> Az sonra yayında göstereceğim sana. <laughs> Oğlum orada
Gene bizi vuracak
Element to TOC.
değil la.
arkadaş ya.
Suspect is down.
Ha, burada koridorda.
Requesting Thames.
TOC to entry team.
O adamı görmedin mi?
<laughs>
Vallahi görmedim.
<laughs> Ya Allah belanı ver.
Ya oğlum niye benim körlüğümle dalga geçiyorsun lan?
Dur flash'a reload atayım.
Ya.
Atamıyorum, mermi kalmadı anasını.
Hands up! Down on your knees! Police, get down! Hands up!
Gidelim.
LSPD, don't move!
Aa.
Lan aşağıdan vuruyorlar.
Ben ha buradaki şeyi bir tutuklayayım.
Aşağıdan mı?
Evet. Lobiden.
Ha burada
Gonna be okay.
Aynen onu tutuklayalım.
rehine tutuyor.
Aşağı ineriz abi. Şu ileriye bu katı bir temizleyelim.
TOC.
Aynen.
Civilian cuffed and prepped for
Vurdum.
Tamam buralar temiz.
evac.
Temiz lan burada, devam.
TOC to element.
Tamam, şuradan devam
Roger,
Tamam alt kata inebiliriz.
edelim.
trailers inbound.
Ağlama la şamar yer.
Alttakini vurdunuz mu?
Yok.
Yok yok.
Şimdi alt kata iniyoruz. Temiz. Sağ temiz.
Tamam şuradan direkt inelim.
Sağ koridora bakalım. Temiz.
Yavaş git.
Abi dur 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 dur. Büyük alan. Gerek. Aha!
Aa, geri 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 geri.
Flash atıyorum.
At.
Flash attım, bas. Lan yanlışlıkla yine attım onu.
Aa.
Nereye attın oğlum ya? Bizi mi kör etmeye atıyor?
Yanlışlıkla attım.
Öyle bir flash attın ki hiçbir şey görmüyorum.
Get down!
Birini de bok yoluna vurdum ama.
Let me see those hands! Get on the ground now! Lead to TOC. We got a dead civilian here.
TOC reporting. You're endangering this operation. Watch yourselves.
Karanlık oğlum, görünmüyor hiçbir şey ya.
TOC.
Raporluyorum.
Suspect down, requesting 10.
Ben de raporlayacağım da silahı nerede
Çıkın abi.
TOC to entry team.
bunun?
Yavuz bir çık oradan. Çık oradan,
Hands up! Drop to your knees!
Roger that.
garanti alayım.
Medical assistance is standing by.
Garanti alayım diyor.
Buna bir tane daha sıkayım.
Entry team to TOC. Civilian is in custody, requesting escort.
This is TOC.
Ha, buraya girelim mi?
Kamerayla bakalım abi. Yoast bakıyor şu an, bir saniye.
Kanka burası farklı bir geniş, büyük bir alana çıkıyor da karşıdan ışık vurduğu için net göremiyorum.
Watch out.
He.
They're looking for us.
Ama adam çıkma
Nere oraya?
I think they want to kill us, too.
olasılığı yüksek.
Burada ne var Keremcan?
Oraya bakma.
Görmedim ki.
Balkon.
Dışarı çıkıyor.
Hands on your head, now! Hands up, above your head!
Tamam, boş bura.
Put your fucking hands up!
Tam burada koçbaşıyla ben açayım. Gerek biri flash atsın.
Tamam. Ama flash şeyim yok.
Alalım. Abi soldaki kapıyı açacağım. Tamam Yavuz sen at.
Tamam.
Sol kapıyı açıyorum, haberin olsun.
Çabuk at, Allah kahretmesin seni.
Aç. Oğlum.
My God, making the right choices.
Bir şey yok.
Ya.
Tamam aç.
Açıyorum dedi, flaşı çektim ya.
Neyse tamam.
Aç.
Tamam mısın? 3, 2, 1.
Aç.
Lünk.
Tamam.
Down on your knees!
Bu pis flaşım. Devam.
Temiz görünüyor. İlerle.
Ama dikkatli gidin. Sol tarafta yer var. Oğlum bak şunu yapmayın.
Sola geç.
Kapıdan girerken kapının önünde duruyorsun.
Kapının önünde durmadım ki ben ya. Ha
Önünde durdun. Arkanda biz bekliyoruz.
Burada adam vardı.
burada bir tane adam yatıyor yerde.
Dışarı kaçtı. Kapı açık, dışarı kaçtı.
Can çekiyor. Ah.
Oğlum çok yedim ben. Çok yedim ben.
İndi, indi.
Ha burada biri can çekiyor lan.
Lead to TOC. One civilian down.
Çıktım dışarı.
TOC reporting. Copy that, entry team.
Solda arkadaydı diyoruz.
Notifying morgue.
Ok indi. He indi değil mi?
Demek ki ikincisi vardı.
Aynen. İkincisi var.
Entry team to TOC. One suspect is down and alive.
TOC to element.
Lan.
Yok, ne oluyor lan?
Tamam, raporluyorum. Şuradan giriş var abi. Dikkat.
Is anyone even fucking
Tamam. Sivil var.
Hands up, do it now!
listening?
This is protocol.
Tutukladım.
O var.
Shit, fuck, fucking shit.
Element to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
Ne shit'i lan? Ama
Koridor var burada. Başka bir şey yok.
TOC reporting. Roger that. Trailers en route.
Uy!
Oğlum ne oluyor?
Can you at least let me sit down?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Mehmet sen vallahi vatan haini olabilirsin.
Ben atmadım ki.
Kim attı onu?
Ben hiç oğlum ben kapıyı tekmeliyordum zaten.
He ulan. Demek ki şey var lan. Kapıya tuzak kurmuşlar anasını satayım.
İkidir ucuz mu yırtıyor şimdi?
No.
Tamam, burada bir şey yok.
Var mı bir şey?
Yok.
Police, get down! Hands up now! Drop to your knees!
Sağ taraftan ses geldi.
Bu tarafta bir şey yok ki oğlum.
Temiz.
Cam var.
Şu kapının arkasından ses geldi.
Tamam ben koridor tutuyorum.
Tamam.
<laughs> Mutfağa çıkıyor. Yani görünürde kimse yok.
Tamam, dalalım abi.
Bak ayağım gıh benim.
Soldan ses geliyor ona göre.
Soldan ses geliyor. Flash'la mı girelim?
Al.
Atıyorum flash. Dur.
Bekle.
Çok oda var.
Tamam önden gideyim mi?
Put the weapon down on your knees! Slowly!
Tutuklayın abi. Tutuyorum ben burayı.
Oğlum dur dur dur. Ne oluyor?
İndi indi. Tamam.
Tamam ben gidiyorum tutuklamaya.
Put your hands up!
Dön lan gön. Dön götünü.
Tamam, sen devam et Mehmet, arkandayım.
Raporladım abi.
Lead to TOC.
İleride
Suspect killed.
Bitti görev.
Aa, görev bitti.
TOC to entry team. Affirmative, entry team.
Tam piçi arıyorduk herhalde.
sivil var. Onu da tutuklayalım.
Hands on your head! Do it now! Down on your goddamn knees now!
Burada da sivil var. Onu da tutuklayın.
Stay here. Do not get in our way.
Burada da bir tane var. Şey, taptan baksanıza görevlere.
Keep your hands behind your back.
Bakıyorum.
TOC to element. Great work, entry
Tüm
Element to
team.
sivilleri kurtarı
TOC. Civilian restrained and ready for
Tüm sivilleri
halledememiş.
transport.
kurtarı sivil vurduk herhalde.
TOC reporting. Roger that.
Aynen, bir tane sivil öldü maalesef.
Trailers incoming. Proceed with caution.
Get down now!
Hadi bir tane daha öldüreyim ya.
Hands on your head!
Aa raporlamam silah mı lan o? Aynen.
Güzel.
Onu raporlayalım.
Allah kimse kalmadı oğlum.
Get down! Keep your hands up!
Tamam.
I went crazy. I don't know what happened.
Aa sivil var dur.
Verdim yer.
It worked for someone else.
Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang.
O yayına gelenler hoş geldiniz.
Great job.
Sefa getirdiniz.
Şimdi Boateng, senin
Tam sivili tutukluyordum.
This is TOC.
Steam
Copy, entry team. Notifying trailers.
nickini söyler misin? Ekleyeyim seni.
Oo, oo.
Oha. Oğlum bu ne lan?
Mehmet senin İngilizcen var.
Yuu.
Sağda biz neyi yanlış yaptık?
Bakayım.
Sivil vurduk, ondan düştü kesin.
Aynen. Bir tane sivil öldürmüşüz.
Evet.
5 kere yetkisiz güç kullanmışız. 5 kere de yetkisiz ölümcül güç kullanmışız.
70. O zaman demek ki burada amacımız tutuklamak mıydı?
Demek. Neyse.
Ben bunu bu bölümü sevmedim.